Merhaba arkadaşlar, Yemek Dünyası kanalına hoş geldiniz. Kış hazırlıklarımız son hız devam ediyor. Bugün sizlerle közlenmiş patlıcan ve kapya biber salatası tarifini paylaşacağız. Bu salatayı kahvaltılarınızda da yiyebilir, pratik bir şekilde hazırlayıp misafirlerinizin önüne de koyabilirsiniz. Hemen tarife başlayalım. Öncelikle iki kilo patlıcan, bir kilo kapya biber ve yarım kilo yeşil köy biberi yıkanıp kurulanır. Yağlı kağıt serilen fırın tepsisinin içerisine hepsi güzelce dizilir. Fırında patlamamaları için üzerlerine bıçakla küçük küçük delikler açılır. yüz seksen iki yüz derecelik fırında yumuşayıp kızarana kadar fırınlanır. Evet, gördüğünüz gibi arkaları da güzelce közlenmiş ve kolay soyulabilmesi için hepsini bir tabağın içerisine alıp üzerini streçleyerek bir kenarda bekletiyoruz. Bu şekilde kabukları daha kolay soyulacaktır. Bunlar bir kenarda beklerken biz de domatesleri hazırlayalım. Yarım kilogram kabukları soyulmuş Bursa domatesi, diğer ismiyle armut domates, küçük küçük küpler halinde doğranır ve bir kabın içerisine alınır.
Şimdi ise patlıcanların ve biberlerin kabuklarını soymaya geçebiliriz. Kapya biberler güzelce soyulur ve içerisindeki tohumları temizlenir. Temizlenen biberler ince şeritler halinde kesilerek aynı şekilde minik minik küpler halinde doğranır. Patlıcanlar da aynı şekilde kabukları soyulup gösterildiği gibi küp küp doğranır ve kenara alınır. Biberler ve patlıcanların tamamı bu şekilde hazırlanır. Yeşilköy biberleri de kabukları soyulup küçük küçük doğranır. Artık pişirme işlemine başlayabiliriz. Tencerenin içerisine bir çay bardağı zeytinyağı veya çiçek yağı koyulup kızdırılır. Halka halka doğranmış acı, sivri yeşil biberler içerisine ilave edilir ve sotelenir. Doğranan domatesler de ilave edilerek domatesler yumuşayana kadar pişirilir.
Domatesler yumuşayınca içerisine kapya biber ve yeşil köy biberleri ilave edilir. Birkaç tur karıştırılır. Patlıcanlar eklendikten sonra bir buçuk tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı sirke ve bir baş sarımsak ilave edilir. Ve hepsi iyice karıştırıldıktan sonra kapağı kapatılarak bir iki dakika daha pişirilir. Kapatmanıza yakın içerisine doğranmış maydanozlar ilave edilir ve bir iki tur karıştırıldıktan sonra altı kapatılır. Hiç bekletmeden sıcak sıcak hemen kavanozlara doldurulur. Burada tek porsiyonluk küçük kavanozları doldurmanız daha iyi olacaktır. Her videoda söylediğimiz gibi eğer sıcak sıcak kavanozlar kapatılmaz ve soğutulur ise kapaklar tutmaz ve bozulmasına sebep olacaktır. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup yorum ve beğeni bırakarak bize destek olmayı unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.